Ablalarım, abilerim, sevgili kardeşlerim, hoş geldiniz Maç Ritmi programına. Ben sunucunuz Serdar Süyün. Sunucu dediysek sadece sunucu değil, kameraman, ses, ışık, ne ararsanız var, kurgu, kolorist hepsi bizde. Bir de yetmedi, Maç Ritmi diye bir program yapalım. Siz sevgili kardeşlerimi boş bırakmayalım. Galatasaray ile ilgili haberleri Maç Ritmi programı ile birleştirelim. Maç sonunda da sizlere maç yorumunu yapalım diye toplandım. Toplandım, tek başımayım. Güzel notlar aldım. Hani şöyle yapıyorlar ya bakın. Bence o pozisyon gol değil. <laughs> Şimdi bugün setup'ımı değiştirdim. Şöyle ufak eklemeler yaptım. Şurada ışık parlıyor şurada. Aman bir daha parlamasın. Bize yakışmaz. Şimdi kolonya var, peçete var. İzanını bilmeyenler için böyle su terazisi var. Şurada bir yerde de bakın şöyle haddini bilmeyenler için, ölçüsünü bilmeyenler için şöyle bir mezuramız var sevgili kardeşlerim. Görüyor musunuz? Şöyle. Şimdi selektör yapan arkadaşımız vardı. Okan, Okan arkana bak biz geliyoruz Okan diyordu.
Arabada giderken dikiz aynasından arkana bakıyorsun. Selektör yaparak geliyor Fenerbahçe. Haberin olsun.
Şimdi o kıymetli kardeşimize, o Fenerbahçelilere söylüyoruz. Bence ligin 5. haftası lig bitti. Bitti. Yani bundan sonra bu videoda birazcık goy goy yapacağım arkadaşlar. Öyle uzun uzun maçta şunlar oldu bunlar oldu onlara çok kısa değineceğim. Üstü açık kapalı geçeceğiz gideceğiz. Yoksa bu Fenerbahçe ile bu iş olmaz. Ligin 5. haftası olmuş. Akşamına maç var şimdi. Ben bu videoyu pazar günü çekiyorum. Teknik direktörleri yeni gelmiş. Neyse beni de çok ilgilendirmiyor. Seviyoruz Fenerbahçe'yi yine de. Dostumuz, arkadaşımız. Çok Fenerbahçeli var ha. Aman azaldı falan diyorlar. Öyle azalmadı. Aman artıyor artıyor. <laughs> Hadi bakalım Ali Koççular. İyi iyi. Saadettinciler orada mı? Tamam, siz de buradaysanız biz başlıyoruz o zaman. Şimdi işin esprisi tabii. Gerçekten biraz goy goy yapalım, gülümseyelim istedim. Malum ülkenin gündemi çok karışık. Biz de biraz futbolla gevşemeye çalışıyoruz. Hep futbolda bir gerginlik var. Videolarımı takip edenler bunu çok iyi biliyorlar. Ben gerginlikten yana değilim. Böyle tatlı tatlı birbirimize takılalım. Fenerbahçe'de Galatasaray'da çok büyük kulüpler birbirlerini destekliyorlar. Hangi açıdan? Rekabet açısından. Rekabet olmazsa kimse elini cebine atıp da bu topçuları buraya getirmez. Evet, şunları, şu masayı şöyle bir toplayayım. Peçetemizi kaldırdık. Okan, Okan peçeteyi kaldırıyorum Okan. Okan, senin boyunun ölçüsünü alacağım. Kısasın sen biliyorum Okan. Kolonyayı kaldırmadan müsaadenizle şöyle sürelim.